Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama arkadaşlar bu sefer oyunu sildim. Evet, sildim. Ve challenge yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu bana biri önermişti bunu. Sonra ben bunu oynadım, geliştim. Artık çok geçtim. Sonra sildim. Yine oynadım, yine geçtim. Artık sıkıcı geldi. Yine sildim ve tekrardan o kadar gelişti. Tekrardan bu şimdi oyunu sildim. Şimdi amacımız arkadaşlar sadece milletten bir şey çalarak kazanmaya çalışacağız. Bak mesela bunu çalacağız ya. Bunu çalıp götürsek bu bizim olacak. Ortada burada bir şey almayacağız. Evet, lirillere çaldık. Bili görüyorsunuz. Buradan bir şey almayacağız arkadaşlar. Mesela bu adamın elli yedi saniye var. Yani bu challenge bence güzel ama çok da iyi değil. Ne diyorsunuz? Sizce oyunda şey yapabilir miyiz de online server diyor lan. Bu ne oluyor? Ha, gerçek oyuncuların yanına gidebiliyormuşuz. Onların yanına gidersek gerçek bizde olmayan brainrotlar olur. Neyse, bu arkadaşlar bayağı iyi. beş beş veriyor saniyede. Bunun sayesinde daha çok şey çalarak. E, bu arada daha ilk dakikada biz bunu çaldık ha. Bu arada iyi. Mesela bunu falan alamıyoruz daha. Bunu, çal, bunu çalarsam var ya. Ulan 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 görmedi. Ulan ya. Ananı ya. Lan lirilerine niye çalıyorsunuz? Ulan vuramadım. Ulan adam çaldı götürdü ya. Üf ya abi, lirilerine ne yapacaksınız? Neyse, iki yüz otuz beş dolarımız var ama hiçbir işe yaramıyor ki. Bu arada burada para alıyoruz ya beş yüz. Bunu da alabiliyoruz. Yani bu var. Ama şimdi ortadan bir şey almayıp da ben nasıl kasılacağım ama ya. Of, bunu çalırsak var ya. Oğlum. Ulan. Oğlum bunu çalarsam. Bunu çalarsam çok iyi olur. Bunu çalarsam. Çalamam bu arada. Çaldım lan. Burrito Bandito. Bayağı veriyor. Bunu satmayacağım. Uy, bir bir dokuz dokuz puan alanlar var. Woo! İşte bu be. Abi biz bu oyunda tekrardan önceki geliştiğimiz kadar gelişemeyeceğim. Eskisi gibi olamayacağım. Biraz para biriktirsin. on iki on üç saniye. Ben şu ortadan bir şey almak istiyorum ama alamıyorum işte. Yasak. Eğer var ya.
O oyunu sildim ya tekrardan. Bende olmayan bir Brainrot atarsa hiç gelmeyen. Udin dum mesela şu an atarsa ben bu oyunun ağzına ederim. Ama bak gerçekten böyle bir şey yaparsa bu oyunu bir daha oynamam ve bir K buradan aldık. Neyse güzel. Bu, bu arada bunu almasak mı ya? Bu biraz hile gibi oluyor. Neyse, neyse yok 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 hile değil bence. Şuradan mı gidip bu adamla Bonekan Malev var altın, bu adamın daha çok var. Bunun kim çalarım lan, bir kitapta sabır var. Ulan çaldım mı? Çaldım. Götürüyorum. Elba Bekaus demek var. Dı. Ama çaldım lan. Tam bunu da çaldık. Yes be, bunu da çaldık. Abi ikinci çalışımız oluyor bu. Bayağı iyi ilerliyoruz arkadaşlar ama ortadan bir şey almamız bizi katlediyor. Ya biz bununla bayağı bir... Oğlum bir şey değil mi? Ya iki tane bir şey diyeceğim lan. Bir tane ortadan bir şey alma hakkım olsun. Bir tane. Hayır hayır olmaz hayır. Ha, çok almak için. Bunu alabilirim bu arada. Bu ortada değil çünkü. Evet bu ortada değil. O yüzden bunu alabiliyoruz. Çünkü arkadaşlar ortada olanlar sadece. E ben ona bakarsak şöyle de yapabiliriz. E, adamlar bir şey aldı ya, bizim paramız adamın aldığı şey yetiyorsa biz o sırada adama gelirken alabiliriz. Mesela bu yoldan geçiyor ya, o sırada biz alabiliriz. Bunu alabiliyorum bu arada. Bu şeyde değil çünkü. Bu zaten ala, alabilme kuralımız olsun bunu. Ya bu zaten eğer biri almazsa hemen alacağım ben şimdi. Almayın lan. Ne işinize yarayacak o sizin? Siz zenginsiniz abi. Abi pardon. Biz bunu alalım. Uy. Oğlum lan benim param gitmedi. Ana param gitmedi lan. Neyse neyse sıkıntı yok. Bu hile değil zaten. Çünkü bunu alabiliriz. O bedava. Ben onun paralı paralı sanıyorum ben bunu. Arkadaşlar şu an asla bu hile gibi oluyor lan. Yok hayır. Bence olmuyor. Neyse biz şimdi devam edelim. Bu arada benim ikinci bir katım da var. Şu bu arada iki dakikalık kapatacağım ben burayı ya. O sırada bayağı bir şey çalmaya çalışacağım adamlardan. Adamlarınki açılınca benimki bir dakikaya inecek. Yani. Tamam ona öyle yaparız. Neyse biz şurada hemen paramız bir bin K olacak burada. Tamam buradan paramızı aldık, on sekiz binimiz oldu. Aa dur iki kere kapattım. Şu tureti bitsin şu adamın. Oğlum. Neyse bu adamın tureti gitti. O adamdan team chest çalabiliriz. Bu arada, bu arada bayağı zor ha. Yani gördüğü, gördüğünüz kadar zor değil. Gördüğünüz kadar kolay değil. Magic falan geliyor. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha bunu.
Tamam. Bunu bir açalım.
Bir tane araba durmadı.
İyi yirmi saniye.
Otobüs dolu almadı. Yani koşa koşa gelmekten başka çarem kalmadı.
Ulaşımda taş devrini kapat, tag devrini aç. Sen de tagı indir, sana özel aracı.
Şunu kapatalım da telif yemeyelim. Sonra telif yiyeceğiz. Oğlum ben zaten telif yersem yerim ki. Orada ses açık kaldı. Neyse. Tripi Tropi. Glorbo var lan. Ulan onun ya. Ulan Glorbo'yu alsaydım var ya. Şu an oyunun en iyilerinden olurdum Glorbo'yu alsam. Bu adamınkine daha var. Bu adamdan bir şey alamayız zaten. Bu adamınki var mı? elli. Oha bayağı var buna. Bu adam... Aa, bunun, bununki açılıyor. Trik trak barabum yerine Cappuccino Assassino'yu alabiliriz hemen. Hemen alırız. Oğlum alabilirim ha. Alabilirim, alabilirim, alabilirim. Bu onun şeyi mi? Help me. Yok onun değil. Onun değil. Alabilirim o zaman. Haydi bismillah. Lan getiriyor, getiriyor. Gerçek mi? Turat alab... Oğlum bununki de açık. Aldım lan Cappuccino. Huhu, Cappuccino Assassino. Lay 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 lay. Oy. Oğlum o var ya trik trak barabum almaya gitsem şu an yenilmiştim. Yani alam çalamayacaktım hiçbir şey. Ya o daha iyi Cappuccino'dan ama o da fena değildir. Buradan beş yüz geldi. Buradan bin dört yüz. Oo, paraya bak. Para kasıyoruz. Para babası. Şu an bunu almak istiyorum da alamıyorum işte. Ama ben buna vurayım lan. Ananı. Bunu alırsam Allah kahretmesin ya. Lan bana vurmaya çalışıyormuş. Matik blok geldi oha. Keşke alabilsek. Oğlum bundan var ya alsam iyi olur. Bu, aa bak bunun yine on saniye. Ben bu adamdan yine bir şey çalarım. Bunun mu? Yo bunu da gel beraber çalalım. Gel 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 gel. Arkadaş arkadaş. Bastır bismillah. Allah kahretmesin diken varmış ya. Adam artık şey tuzak kurmuş adam. Arkadaşlar ya ne yapacağız biz? Hiçbir şey yapamıyoruz şu ana kadar. Ya bu kadar brainrot çaldık ama bunları sekiz dakikada dokuz dakikada yapmışız. Videonun dakikasından göre parçalarını limoncelli. Ben bunu almak istiyorum da işte alamıyoruz. Üf ya öf ya öf. Bu adamdan var ya tripi tropi çalsak iyi olur. Allah kahretmesin lan. Çalmayın lan. Çaldı ya.
Ya belki daha oraya gitmemiştir. Bu adam mıydı? Evet. O zaman bir tane buradan bir şey almak <laughs> olsun diyecek değil mi? Oğlum yüz bin. Ben şu an bunların hepsini alabiliyorum ama almayacağım. Bu adamınkine var. Allah kahretmesin, ben bunu görmedim mi lan? Ulan Nubini Pizzanini bile işime yarar benim. Ondan bir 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 para alırız. Ulan Mighty Block çok geliyor ya. Bunlara bak ya, alamıyor işte. Bu adamınkine üç saniye var mı? Ya baba itme ama ya. Zaten senin değil o kadar ya. Geri zekalı. Çalamayacağız şimdi. Mal ya. Al işte mal yüzünden. Bu mal yüzünden. Abi niye olmuyor? Hayır ya, hayır. Tamam. Arkadaşlar bu geri zekalı yüzünden çalamadık. Şimdi var ya bu adam yüzünden karargahımdan bir şey çalarlar. Ulan ya o adamın karargahı değildi ki, çalacaktım ya. Elimde haftayı oynuyorum. Bu arada bugün bir tane daha uzun video çekebilirim. Neyse oynayalım bari, bunu da oynarız. Bunu da sıkıntı değil hocam. Bak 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 taktiği izle, bak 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 bak. Uuu, bak izle şimdi, taktiği izle. Taktiği izle diyorum. Arkadaşlar. Nedense şu an bu oyunu oynayasım geldi, neyse neyse. Oğlum ya bak telif yiyeceğiz, bak bir şey olacak. Neyse. Ee, şimdi oyunumuz devam ediyor. Ya birinde mi? Hiç kimsede bir şey olmaz ya. Yani bir bak bende fırlı fırla bile yok. Bende Nubili Pizzanini bile yok bende. Oha şu karargah açık lan yine. Aa, kapattı ya. Keşke alabilsem yani. Alabiliyorum da işte bana yasak almak. Bla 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 bla. Bak bunda avokadoni guffo var. Onu alabiliriz ama işte ya saniyesi var. Benim buna param yetmiyor. Arkadaşlar ya. Bak sinir oldum bak. yirmi dokuz saniyeye hiç kimsenin bir karargahı açılmaz lan. Bu adamın karargahında iki tane türet var zaten. Beşli. Bunun karargahı zaten bomboş. Burada kim varsa artık. Hiç kimse de yok ki. Ne anlatıyorum ben ya. Bunun karargahı var ya. Bunun Nubini Pizzanini bile çalsam olur. Ya senin mi bu? Ben ne bileyim, sizin mi? Cupcuk et. Cupcuk et. Ya yürüyün gidin ya. Bunlar nasıl giriyor buraya?
Çaldım lan. Noobini Pizzanini'yi bile çalıyorum. O kadar kötüyüm yani. Lan benim şeylerimi çalacaklar bunun yüzünden. Yani çaldık güzel. Bunu sat ya. Bu ne işime yarayacak benim? Her şeyim gitti bak. Şu an alabilirim de alamıyorum. Beyler alın alın. Bedava bedava alın alın. Siz alın. Ben almıyorsam da siz alın. Ona bu adama sinir olmuştum zaten. Beni dövdü orada. Ulan aa, beni buraya itti. Yoksa ben de alacaktım bir şey. Şimdi arkadaşlar e, bu adamın karargahı çok var. Tripitrop var bunda, bir işime yarayacak. Sen ne yapıyorsun lan? Biyonis adamın ismi. Biyonis bana bırak. Arkadaşlar şimdi buradan da biraz para kastık ama ya ama benim hala bir şey alacak param var da işte ben alamıyorum. Bana yasak. Bak gorilla geldi. Bunlar hep benim şey olduğum zaman da geliyor. Ben oyun oynamadığım zaman geliyor. Oyunun benimle dalga geçmesi. Neyse biz şuradan şu karargahımızı kilitleyelim ve şimdi hurra saldıralım. Ya oğlum bunu nasıl aldınız? Bunu benim almam lazım. Ulan bu karargah açılacak. Oğlum hemen çalabilirim ha. Hemen alıp hemen kaçıyorum. Ama reklam girdi ama ne oluyor? Ananı satayım, ne oluyor? Ne oluyor ananı satayım, bu ne? Bu oyunun sonuna kadar bunu dinlemeyeceğim değil mi ben? Oğlum bu ne lan? Kulağım ananı satayım. Ananı satayım. Bu ne lan? Arkadaşlar bir şey değil mi? Çok kötü kulağım. Aa, kulağım. Kulağım çok kötü. Kulağım kanıyor, kulağım kanıyor. Ne güzel gorilla Waterman Drillo alacaktık ya. Çalabilirdik. Bu arada onu çalsak yedi milyonumuz oluyordu. Hemen satmazdım da ondan bayağı para kasıp şey yapardım. Bir de o bir milyon falan veriyor ha. İyi veriyordu yani. Onu çalmam lazım benim. Benim onu o adamdan çalmam lazım. Ya da başka biri çalsın, ben de ondan çalayım. Var ya, onu çalabilirdim ya. Üf. Açık mıdır lan karargah? Gitsek baksak. Lan, bunu alsın, bunu biri alsın. Alsın hocam biri bunu. Biri bunu alsın, ben sizden çalayım. Lan alsanıza gerizekalılar. Bu gidiyor bak. Bak ben almıyorum, ben alamıyorum. Siz alın.
Oo, biri renkli lirili aldı. Lan adamın gorillası nerede? Gorilla Waterman Drillo nerede lan? Oha, onu hemen çalıp satmışlar. Ne ara çaldınız da şey yaptınız oğlum? Ben oyunda iki dakikalığına çıktım, hemen çalıp şey yapmışlar. Bak onu ben çalacaktım. Ya Turet yanından geç çık alt tarafı. Bu adamdan belki çalarız. Ya bu kimin? Niye öyle adamlar var orada? O adamlar giriyor da ben niye giremiyorum? Burada bir ayrımcılık var hocam. Burhan Lolli aldı lan. O pandacını benden niye alın? Bak alın gidiyor, kral gidiyor bak. Panda bizim sınıf. Lan alın bunu bak, benim param yetmiyor. Siz benim gibi yapmayın alın. Bu adamdan burada. Oğlum, oğlum çalarım ben bunu. Ulan Allah kahretme. Adam gitmiş Nubini pizzasını pizzasını çalınmasın diye gitmiş oraya şey koymuş ya. Ulan sağdan dolansam alacaktım. İşte sağdan sağının iyi olmasının nedeni. Al işte ya. Ulan başım dönüyor. Lan ne oluyor? Boneka da geliyor şimdi adama. Oo, oo, bu ne ama ya? Böyle bir şey olmaz ya. Ulan benim var ya arkadaşlar, çok iyi bir şey çalmam lazım. Yani çalabileceğim şeylerden... Ha bırbır patapim altın. Ben bunu alırım. Bunu almam lazım ya. Bunun gibi şeyler çalmam lazım. Bak mesela şu yanımdaki adam şu an oyunun birincisidir bence. Burbalon Lilloller falan filan. Bunların hepsini kendim çaldım bu arada. Hiçbirini almadım. Oğlum hadi lan. Artık bu dakikadan sonra hep bir şey çalmak üzerindeyim. Oo, bır bır patapim. Bır bır patapim. Ya abi niye kapatıyorsun ya? Bu adamdan çalmam lazım. yedi saniye lan. Oğlum adam gidiyor geri zekalı gibi. Ben bunu da ben bu, bu ben bunu çalmaz mıyım şimdi? Bırbalonun için şey yapmayacağım. Cappuccino da olsun. O da bir şey olmaz. Cappuccino olsun oluyorsa. Baba biner porça vedo. Bu Akari'nin mi? Ulan ya. Ulan ne oluyor ona? Ulan Gargar Gurgur vardı ya. Onu alsaydım keşke bekleyip. Bombini, Bombardino Krokodilo mu Gusini mi? Yok. Krokodilo geldi. Uy, bak bunda çok iyi. Lionel Captuselli var bunda. Bırbır Patapim var altın. Bunu çalmam lazım.
Oğlum adamın... Adam burada değil. Beyler çalalım bak. Bak bunu yakalayamayız bir daha. Ben bırbır patamımı alacağım. Ne alıyorsunuz alın, ben bunu alacağım. Hocam gidiyoruz. Lan tureti ne ara aldı bu? Ulan ya. Ulan alıp da kaçamam ki, türet orada. Türete vurulup dört kere belki. Bu da popo sallıyor ya. Team Chase. Allah belanı ya. Lan niye vurulmuyor? Ha. Her şeyimi çaldılar orospu çocukları. Şerefsizler. Küfür ettim yanlışlıkla. Ben nasıl toparlayacağım? Piccione makina, Piccione makina, ben senin niye ben oynarken gelmedin? Niye ben oynarken gelmedin? <laughs> Alamıyorum, alamıyorum. Alamıyorum ama pes etmeyeceğim lan. Ben pes etmem lan. Benim adım oyarsa ben pes etmem. Özellikle bu elemandan çalacağım. Zaten sevmedim ben bunu. Allah Allah. Lü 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 lü. Bu arada küfür ettiğim için özür dilerim. Ulan. Başarılı olarak intikam alacağım sizden. <laughs> Çok üzülüyorum. Ben niye her şeyimi çaldırdım orada? Bir tek Burbaran, bu tek bu Bandito Bandito mu kalmış bir tek? Ana bu kalmış ya, ben bunu görmedim. Ama bunda sat ne işime yarayacak? Peki buradan tatlasa alırım. Benim o zaten şerefsiz. Aa, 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 Boneka, boneka, boneka. Onu alayım lan bari. Bunu alayım bari. Lan oyunum dönüyor, oyunum dönüyor. Oyunum döndü. Köndü oyun. Ay. Lan ne oluyor? Bura benim değil mi? Boneka çaldık. Tamam güzel güzel. Boneka çaldık. İşte bu ya. Şöyle ya. İşte şöyle ya. İşte bu ya. İşte bu hocam. İstediğim bu. Bir de şuradan Lionel Kaptüsel'i çalarsan. Var ya. Mükemmel olur diyeceğim de Ballerina Cappuccino geldi, alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Onu da alabiliyoruz.
Şu adamdan belki boneka çalarım bir tane daha. Bonekamı çalıyorsanız çalın, zaten bir işe yaramıyor. Adam yeni geldi, yeni çaldırdı hemen. Büyük ihtimalle çaldım. Karargahım açık ya. Lan gitmeyin ne? Lan bir tane boneka var, ne yapacaksınız onu? Geri zekalı ya. Bir tane bonekayı ne yapayım ben? Ben çaldım zaten. Ulan, ulan kafanı kıracağım. Ben senden onu geri çalmaz mıyım? He? Ben senden onu çalmaz mıyım? Ulan ya abi ya ben çok kötü bir duruma düştüm. Ulan o bonekayı da çaldırırsam biterim orada ama yüz otuz iki K var ha. Yani aslında yüz otuz iki, e, yüz otuz iki K'ya belki bir şey alırız. Bak yüz otuz üç oldu. <laughs> Ya niye beni dövüyorsunuz? Oğlum var ya benim birinden frigo kamera çalmam lazım. Ya şu frigoyu alsanıza. Ne oluyor mu lan? Ulan alsanıza gerizekalıları, bu çok iyi. Alın bunu işte. Ulan alsanız da ben sizden bunu çalsam. Alamıyor yok, hiç kimse alamıyor. Bak zaten bir tane bonekam var. Bunu da çalmayın. Yoksa vallahi sizi döverim ha. Arkadaşlar benim bir şekilde geliştirmem lazım. Bak mesela nasıl yani? Hmm. O din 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 ma din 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 din. Bak şu ana kadar çaldığım birkaç tane şey var. Başka da hiçbir şey çalamadım. Yani şu La Grande koleksiyonu çalıyormuşum bir de. Biri gelse kaptır. Bir gelse biri olsa bir gelse bir gelse. Aynı şu an biri onu alsa gelse sonra ben onu çalsam parayı ondan alsam etsem of düşünemiyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Ben bunlara dayanamıyorum. Yani hep şeyim gidiyor. Buraya rotları bir şey alıyorlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ben e, gelişeceğim tekrardan. Hepsinin ağzını sıçacağım. Merak etmeyin. Kendinize çok bakın. Görüşürüz.